Beşiktaş'ın 19 yaşındaki forveti Semih Kılıçsoy, İngiltere Premier Lig ekiplerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Özellikle Newcastle United ve Aston Villa genç oyuncuyu kadrolarına katmak için ilgilerini sürdürüyor. Kulübün genç forvet için transfer teklifinde bulunmaya hazırlandığı belirtiliyor. Aston Villa'nın takibi. Aston Villa'nın geçtiğimiz yaz transfer döneminden bu yana Semih Kılıçsoy'u yakından takip ettiği biliniyor. Geçen sezon 16 milyon euro bonservis bedeli, 2 milyon euro bonus ve takas önerisiyle Beşiktaş'ın kapısını çalan Aston Villa'nın teklifi reddedilmişti. Kulübün önümüzdeki dönemde yeni bir teklif yapması bekleniyor. Beşiktaş'ın talep ettiği bonservis bedeli, Beşiktaş yönetimi Semih Kılıçsoy için 20 milyon euronun altında gelen teklifleri değerlendirmeyeceğini belirtti. Bu durum, oyuncunun potansiyelini ve gelecekteki başarısını dikkate aldıklarını gösteriyor. Semih Kılıçsoy'un performansı, Semih Kılıçsoy, genç yaşına rağmen gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekiyor. Premier Lig ekiplerinin ilgisi, Semih Kılıçsoy'un Avrupa futbolundaki yükselen profilini ve potansiyelini bir kez daha gözler önüne seriyor.